Ve sevgili Kova burcu, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, bakalım Aralık iki bin yirmi beş Kova burçları için hangi enerjilerle geliyor, hangi mesajları verecek? Şimdi e, ilk önce şunu soracağız Kovalar. iki bin yirmi beşte kalacak olan nedir? Yani iki bin yirmi altıya taşınmayacak olan o enerji nedir? Onu bir bize bir göstersin bakalım. Ne artık bizimle değil iki bin yirmi altıda? Aralık ayında neyi burada bırakacağız? Bir görelim bakalım. Kupa sekizlisi, para üçlüsü ve ölüm kartı. Evet. Şimdi bu ne biliyor musun? Senin Mart ayında, bu senenin Mart ayında verdiğin bir karar var sevgili Kova. Ama bu kararı uygulamamışsın. Mart ayında o kararı vermişsin. Bundan sonra böyle böyle demişsin ve orada kalmışsın. Kalben o kararı almışsın ama ruhen uygulamamışsın diyor. Kimle enerjim tuttuysa. Aralık ayında bu karar tekrar devreye girecek ve bu karar uygulanacak diyor. Ve bir bitiş, yeni bir başlangıç var hayatında. Ee, belki bir şeyi geride bırakman gerektiğini Mart ayından beri farkındasın. iki bin yirmi beş Mart'tan beri. Ama bırakamadın ya da ona şans vermek istedin o şeye. Şimdi diyor ki artık verilen şansların sonuna gelindi. İlerliyoruz. Yolumuza, önümüze bakıyoruz. Ve o Mart ayından beri gelen kararı şimdi veriyoruz. Aralık ayında bu kararı vermiş şekilde, e, yeni sürece başlıyoruz, yeni seneye diyor. Peki Aralık ayında bizimle olan enerji nedir? Yani bu kartlarda, e, neyi hissediyor olacağız, neyi yaşıyor olacağız? Bakalım. Bir yöne gidiyorsun ama bu neresi? Evet, e, bazen çıkmazda gibi hissedebilirsin. Bazen bir güç seni bir yerlere sürüklüyor. Kadersel olarak bir yöne doğru çekiliyorsun ama bu yön seni nereye çıkartacak bilmiyorsun. Biraz sürükleniyor gibi hissedebilirsin kendini sevgili Kova. Ama yıldız kartı bir taraftan da içinden bir ses diyor ki akışa bırak. Akışta kaldığın zaman o çok istediğin yere ulaşacaksın. Çok istediğin şeye kavuşacaksın. Biraz rahat bırak kendini. Akışta kal, e, diyor. Ve aslında sen farkında olmasan da, e, attığın her adımda, ilerlediğin her anda iki bin yirmi beş Aralık ayında, e, ileriye dönük bir kararın için küçük de olsa bir adım atıyor olacaksın. Yani Bir hedefin var, yıldız kartı. Bu hedefe gitmek istiyorsun ama kılıç altılısı diyor ki ne yapacağını bilmiyorsun. Hani önünde bir e, plan olsa, o plan sana dese ki bak kova, bunu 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 böyle yap. Bu hedefe ulaşacaksın. Sen bunu zaten yaparsın ama önünde bir plan yok. Sadece ne istediğini biliyorsun ama ona nasıl gitmen gerektiğini bilmiyorsun. Ve akışa bırakıyorsun kendini. Biraz akışa güvenmeyi öğreniyorsun ve e, sanki Aralık ayında yaşayacağın zaten her şey çok kadersel. Sana o yolun nereden geçtiğini, neler yapman gerektiğini tek tek gösterecek. Sanki hani hep bugünü bekliyormuş enerjiler. Senin biraz akışa bırakmanı bekliyormuş sevgili Kova burcu. E haklısın çünkü Plüton senin burcuna geçti. Hep vurdu, dağıttı, kırdı. Pek çok şeyi böyle bir anda elinden aldı senin. iki bin yirmi dört Kasım'ından beri. Ve e, diyorsun ki hani benim zaten sanki söz hakkım yokmuş gibi hissediyorum bu hayatta diyor olabilirsin bazen. Ama kartlar diyor ki öyle değil. Sadece bazen akışta kalman gerekir ki doğru tarafa geçmeyi e, sağlaman için, doğru alanda yürümen için ve sen bunu yapıyorsun Aralık ayında diyor. Peki devam edelim bakalım. Kova burcu. Aralık ayında hangi enerjiler geliyor Kova burcu seninle birlikte? Hangi enerjiler seninle ve neyi bilmen gerekiyor? Kupa Prensi. Yani bu kişi seni üzüyor Kova burcu. Yani burada bahane aramana gerek yok. Belki kendini kandırmışsın, çok kandırmışsın kendini. Yani bu kişi sana dönüp bakmamış. Hani iki baktıysa üç bakmamış yani Kova burcu. Şimdi açık konuşalım. Bak ben gördüğümü, kartta gördüğümü açıkça söylüyorum. Yani kimle enerjim tutuyor bilmem. Ama bu kişi dersen ki hani seninle ilgilenmiş mi, seni kaybetmemek için uğraşmış mı, sana e, gerçekten hani varlığını hissettirmiş mi? Yo. Sen niye onun için bu kadar dertleniyorsun ki? Yani zaten o kadar da uğraşmamış bu insan senin için. Ve sen hala hani o insanla olur mu? Ya diyor ki kartlar seni seviyor olsaydı zaten sana bunu yaşatmazdı. Senin üzüldüğünü bilir, bile bile bunu yapmazdı. Bunu yapıyor ve e, doğrusunu söylemek gerekirse o kadar da seni umursamıyor sevgili Kova burcu. İşin gerçeği. Hani sen diyorsun ya acaba seviyor da işte ailevi sorunları mı var da bana gelemiyor. Yo. Her insanın ailevi sorunu olabilir ama bu sana yazmasını engelleyen bir şey değil.
Ya da diyorsun ki acaba seviyor da çok sıkıntısı var işiyle ilgili, o yüzden mi bana gelemiyor? Yo. İşinde sıkıntı olabilir, başka problemleri olabilir ama sevdiği kişi sen olsaydın eğer dönüp dolaşıp sana gelirdi, aha seni böyle bırakmazdı ortada. Demek ki sevdiği kişi sen değilsin Kova burcu. Bunu anlayacağını söylüyor Aralık ayı. Ve daha şu kartı açmadım ama çok net bir şey söylüyor. Ee, bu boşu boşuna emek verdiğin o insanı başkasıyla görebilirsin Aralık ayında. O yüzden şimdiden anla, yani o insan seninle muhatap değilse e, kalbindeki kişi de sen değilsin Kova burcu. Ve burada bir aşıklar kartı var. Diyorsun ki ben bu insanla çok fazla şey yaşadım. Onunla çok fazla duyguyu birlikte yaşadık. Çok şey yaşadık. Çok büyük hisler yaşadık. Ama aşıklar kartı tek başına yeterli bir kart değil. Bu kart e, fiziksel çekimi anlatan bir kart. Güzel bir kart. E, hani istediğimiz, görmek istediğimiz bir kart ilişkilerde sorduğumuzda ama tek başına yeterli değil. Şunlarla gelen bir aşıklar kartı, bu insan üç gün seninle e, görüşür, dördüncü gün hadi bana eyvallah der ya da sadece hani seninle e, bazı anlarını paylaşmak ister ya da hani sadece belli zamanlarda seni arar ve öyle bir şey yaşar. Sen bundan daha fazlasını bekleyemezsin mesajını çok net veren bir tablo var burada sevgili Kova burcu. Artık şu söylediklerim kime gitti bilmiyorum. Bazen söylemesi de çok zor oluyor. Ama ben kartta her gördüğümü söylediğim için arkadaşlar kart yorumu sonuç olarak e, hani kimlerle enerjim tutuyorsa zaten onlara gitmiştir diye düşünüyorum. Şimdi son olarak soracağım. Aralık iki bin yirmi beş Kova burçları için hangi mesaj var? Son bir mesaj ver bakalım. Bu arada hala abone değilseniz abone olun aşağıdan. Ee, ve bireysel sorularınızı sorup canlı görüşmek isterseniz de benimle aşağıda sitemiz var. Üye oluyorsunuz, canlı görüşüyoruz. Oradan da sorularınızı sorabiliyorsunuz, yaşadıklarınızı anlatarak. Bakalım. Para beşlisi kartı. Kovalar. Para yedilisi. Şimdi bak o deminki konuşmanın üstüne. Sen bunu başarabilirsen, sen o insanı geride bırakırsan sana müthiş kapılar açılacak. Çok da beklemeyeceksin. Ama e, kendi değerini bil diyor her şeyden önce. Bunu bilmen gerekiyor. Bilmen gereken bir şey varsa o da senin ne kadar değerli olduğun. Ve bir diğeri, e, çözüm aradığın ve bulamadığın bir şey var. Acaba ne yapacağım dediğin. Aralık ayında bunun çözümü sana gelecek diyor. E, ve diyeceksin ki aa bu kadar kolaymış ya. Ya da hani çok zorlandığım bir şey. Belki bir dersi geçmek olabilir ya da hayattaki bir şey olabilir. Hani ay çok zorlandım ya bunu da yapamadım dediğim bir şey. O kadar kolaymış ki diyeceksin Kova burcu. O kadar kolay hallettim ki. Böyle de bir şey var Aralık ayı içerisinde. Şimdi anlattıklarım genel yorum. Bireysel görüşmek, canlı görüşmek istersen sitemizin linki aşağıda. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.